Hepinize yeni bir videodan merhaba. Bugün Ford Kuga bir altı EcoBoost ile birlikteyiz. Trend X pakete sahip araç. Bu aracın en önemli özelliği fiyatı. yedi yüz kırk beş bin T L'ye dört çarpı dört olan bu Ford Kuga. Bakalım diğer özellikleriyle beğenecek misiniz? Haydi gelin özelliklerini anlatmaya başlayalım. Ön kısımdan baktığımızda bu kaputun üstündeki çift çizgi ve buradan başlayıp arkaya doğru uzanan bu çizgi aracı daha sert gösteriyor. Ve şurada dikkatimizi çeken yine buradaki ızgara tarzında şöyle bir rüzgarlık koyma, parça koymaları yine aracı çok şık göstermiş. Ön kısımda bu panjur şeklinde tampon mevcut ve onun altlarında da sis farları var. Ben daha önce Ford B-Max kullanıyordum. O yüzden Ford'u çok iyi tanıyorum. Özelliklerini, motorunu, her şeyini çok iyi biliyorum. Çünkü çok da canım yandı Ford B-Max'tan. En sonunda satmıştım ama yine de Ford'u ben çok seviyorum. Bu öndeki farlar gördüğünüz gibi bu şekilde arkaya doğru uzanıyor. Kaputun neredeyse yarısına kadar geliyor. Burada tabii şurada sileceklerin fıskiyeleri burada bu şekilde gözüküyor. Yine bakınca aracın bir makyajı haline geliyor. Şöyle biraz aracın etrafında dönelim. Bir de bu yandan bakalım. Sizce nasıl şunlar? Çok şık durmuyor mu sizce de? Aynı zamanda burada aynaların üzerinde de sinyal lambaları mevcut. Jantlara geçtiğimizde üzerinde on yedi inç jantlar var. Klasik beş kollu jantlar üzerinde. Burada yine bu kaputun altında Ford yazısı ve onun altında da şurada krom kaplamalar mevcut. Bu araç Trend X pakete sahip. Yan kısımda şu hatlar şu bu kısımdan daha net gözüküyor. Şöyle aracın arkasına doğru geçelim. Evet, araç çok büyük ve geniş. Yüksekte bir araç kullandığınızı hissediyorsunuz aracı kullanırken. Evet, aracın anahtarlarını merak ediyorsunuz biliyorum. Aracın anahtarı bu şekilde. Şöyle küçük ama sade şık bir anahtar mevcut. Önden nasıl gözüküyor sizce? Bir de araca şöyle arkadan bakalım. Şurada gördüğünüz gibi stop lambaları ve arkadaki bu lambalar iki kısma ayrılıyor. Bagaj kapağıyla birlikte yarısı açılıyor. Ford Kuga yazısı, Ford ve şurada bunun çok ilginç, bagaj buradan açılıyor ve komple açılıyor. Buradaki gri parça yine aracı şıklaştırıyor ve araçta iki adet egzoz çıkışı mevcut. Gelin bir de bakalım bu egzozlar gördüğünüz gibi sahte değil. Aynı bu şekilde araçta iki adet egzoz çıkışı mevcut. Hadi gelin bir de aracın bagaj kapağını açalım. Bakalım içeride ne kadar bir alan mevcut.
Araca dışarıdan baktığınızda bu çok fazla büyük bir araç demiyorsunuz. Ancak içine bindiğinizde araç çok büyük gözüküyor. Bu arka tarafta da dört yüz altı litrelik bir hacime sahip araç. Yani neredeyse ben aracın arka kısmına oturmak istediğimde bu şekilde oturuyorum. Evet. Bagaja bile sığıyorum. Hatta yanıma bir kişi daha sığabilir. Yükleme konusunda da hiç zorluk yaşamazsınız. Direkt tampondan başlayan bir bagaj mevcut. Aracın içerisine geçmeden önce bir de kaputu açalım. Bakalım kaputun altında bizlere neler sunuyor araç. Kaput o kadar ağır ki gerçekten zor açtım. Bu araç iki bin on üç iki bin on altı yıllarında aynı kasaya sahip. bir altı benzinli EcoBoost, yüz seksen iki beygir, iki yüz kırk Newton metre tork üretiyor. Otomatik bir araç bu. Bunun altında da yalıtım malzemesi mevcut, burada görüyorsunuz. Bu motor bir altı benzinli, e, çok yakıyor ancak dört çeker bir sisteme sahip araç. O yüzden artılar ve eksiler, bunu aracı kullanırken de sizlerle sohbet ederken konuşuruz. Bir de arka taraftaki yaşam alanına bakalım. Evet, o biniş çok kolay, gayet rahat bir şekilde araca binebiliyorsunuz. Kafamdaki baş mesafesi yaklaşık bir karış, gayet iyi. Ön tarafta da burada yine üç dört parmak bir boşluk mevcut. Aracın arka kısmı biraz yüksek ama çok çok da öyle yüksek durmuyor. Ama ön kısmı bu şekilde çok rahat bir şekilde görüyorsunuz. Ve burada camlar çok geniş olduğu için seyahat ederken rahat bir şekilde seyahat edebilirsiniz. Koltukların boyu burada birazcık kısa göstereyim. Yani boynumdan itibaren yukarısı, hatta omzuma kadar geliyor koltukların uzunluğu. Bu da ön taraftakinin arka kısmı görüş açısının daha iyi olduğunun bir göstergesi. Yine burada koltuğun arkasında böyle mev-, bölmeler mevcut. Ve arka tarafta da klima çıkışlarımız var. Şaft tüneli de yok denilecek kadar az. Koltuklar da sert ve şu şekilde gri şöyle bir desenleri var. Ve gerçekten sert ama böyle beli sarıyor ve rahat ettiğinizi hissediyorsunuz. Burada da çok güzel beyaz aydınlatmalar orta kısımda mevcut ve ön kısımda da buraya konumlandırmışlar. Gayet büyük ve geniş değil mi sizce? Ekran da çok şıkmış. Bu araçta özellikle birazdan bahsedeceğim. Sonradan bir ekran takılmış. Ben B-Max kullanıyordum. E, B-Max'tan sonra bu araç çok büyükmüş. Bunu hissettim. Sıradaki en önemli detaylardan bir tanesi de bu koltuğun yer değiştirebilmesi. Konum, konumunu burada bulunan tuştan böyle yatırabiliyorsunuz arka tarafı ve kaldırabiliyorsunuz tabii ki. Gayet güzel gözüküyor. Arka tarafta giden de böyle yatarak seyahat edebiliyor.
Şöyle bu iki tanesi aynı hareket ediyor. Öbür teki de tek başına hareket arkaya doğru edebiliyor. Yatırmak istediğinizde de bu şekilde tekrar arkaya ulaştıktan sonra kolay bir şekilde kapatabiliyorsunuz. Evet, şimdi de aracın önündeyiz. Ön kısmındayız. Arkayı ben çok beğendim. Çok da anlatacak şey vardı. Birazcık uzun oldu ama yapacak bir şey yok. Bu aracın arka kısmı mükemmel diyebilirim. Ön kısma geçtiğimizde arkada bahsettiğim o deri kaplı malzeme burada da mevcut. Aynı zamanda yumuşak. Burada da çok güzel yumuşak sertlikte şöyle güzel bir malzemeden yapılmış. Kapı açma kapatma tuşları burada. Kolçağımız yine gri bir parça. Krom kaplı burada da bir parçamız mevcut. Aynı zamanda direksiyonda da burada bu gri parçalarla buradaki gri parçalar bir bütünlük oluşturuyor. Vitesin üstünde ve el freninin üzerinde ve bu konsolda bu gri parça hep birlikte bir bütünlük oluşturuyor. Araç çok geniş demiştim. Şuradan şöyle baktığımızda geniş açıyla gördüğünüz gibi araç dışarıdan bu kadar büyük gözükmüyor ama içine binince devasa boyutlarda olduğunu hissediyorsunuz. Bu klima menfezleri hem yukarıya doğru bu şekilde hem de size doğru gelen bir klima menfezi çıkışları var. Aynı zamanda orta konsolda ve sağ tarafta klima çıkışlarını de görebiliyorsunuz. Burada yine bozuk paralarını koyabileceğiniz ki Ford, Ford bunu yapıyor. Aynı zamanda şuraya da koyuyor. Bozuk paralarınızı buralara koyabiliyorsunuz ve burada bir çaklak, çakmaklık mevcut. Burada bir bardaklık mevcut. İki adet. Bunu çıkarttığınızda buraya kolay bir şekilde bardaklarınızı koyabiliyorsunuz. Burada da yine bardaklık ve arkasında büyükçe bir göz var. Bu araçta gözler açısından herhangi bir zorluk çekmezsiniz. Şuradan bu torpidoyu da açalım. Burada da yine böyle iki bölmeli büyükçe bir yer mevcut. Burada kol dayama burada bir konsolla birlikte bir bütünlük oluşturuyor. Açtığınız zaman çok büyük gözüküyor ama yine de yeterli seviyede bir alana sahip. Ama kolunuz koyduğunuz zaman çok rahat ediyor. Burada beli saran koltuklar da bu şekilde ve gri şurada dikişler mevcut. Koltuklar da gayet iyi sertliği insanı rahat ettiriyor. Ön kısımda burada bir aydınlatma var demiştim. Burada da bir adet gözlüklük bulunuyor. Koltukları açtığımızda burada aydınlatmalarımız var. Bu şekilde aydınlatmalar olmadan olmaz. Ön kısmı aracın çok uzun. Burada bir göğüslüğü çok uzun yapmışlar. Tabii ki bu belki de dezavantajlarından bir tanesi olabilir. Çünkü park ederken şöyle önünüzü görmeniz, hissetmeniz birazcık daha zor oluyor. Burada kocaman bir Tesla ekran gibi bir ekranımız sonradan takılmış. Ekranın özelliklerinden de birazdan bakarız. Dijital klima var. Araç altı vites dört çarpı dört otomatik. Kendisi iki çeker ya da dört çeker sistemi kendisi yola göre ayarlıyor. Z D yani All Way Drive dört çarpı dört sistem bu araçta mevcut ve buradaki ekranda gösteriyor. Birazdan sürüşe çıktığımızda da size göstereceğim. Aracın anahtarı bu şekilde demiştik. Araçta anahtarsız çalıştırma var. Anahtarımızı koyalım ve buradan aracımızı çalıştıralım start stop'la.
Evet. Aracın direksiyonunu beğendiniz mi? Sizce nasıl? Çok beğenmiyorum. Bana çok büyük geliyor. Benim B-Max'ta birazcık daha farklıydı ama buradan kontroller çok kolay. Ee, bazı artıları da var diyebilirim. Burada hız sınırlama, hız sabitliği, hız limitleyiciyi buradan bu şekilde kullanabiliyorsunuz ve şu şekilde göstereyim. Basarak ekrana ulaşıyorsunuz. Ekran burada, bakın akıllı A W D diyor. A W D. Ee, burada gösteriyor. Şimdi yolda gidelim şöyle. Size sistemin nasıl çalıştığını da göstereyim. Yakıttan da bahsedeceğim. Artılar, eksiler hepsini birlikte göreceğiz. Ee, biraz engebeli bir yere gelelim şöyle yolda. Hatta şurada yol böyle birazcık bozuk. Bu yola girelim ve göstergeyi okuyalım. Evet, şimdi ne oldu? Gördüğünüz gibi dört çarpı dört çalıştı. Düz bakın dört çarpı dört gitti. iki geldi. Evet, burada akıllı A W D sistemini çok rahat bir şekilde görüyorsunuz. Şöyle bir de geri geri gidelim. Araçta bu ekrandan dolayı böyle geri görüş kamerası var. Buradan birazcık güneşten dolayı ekran parlıyor. O yüzden ekran çok net gözükmüyor. Sıfır yüzü dokuz nokta yedi saniye. Direksiyonu çok yumuşak, kolay şekilde kullanılabiliyor. Sesi de gayet iyi. İçeriye çok fazla ses de almıyor. Freni de sert değil, gayet yumuşak, güzel bir şekilde hızlanıyor ve sonra rahat bir şekilde duruyor. Kalkışlarında yüz seksen iki beygir ve iki yüz kırk newton metre torkun gücünü hissediyorsunuz. Şimdi şurada duralım ve akıllı çeker sisteminden çıkalım. Şuradan çıkalım ve araç bilgisayarı kısmına gelelim. Bunun ortalama yakıt anlık olarak tükettiği bu yirmi yedi kilometre gitmiş, on bir litre. yüz kilometrede on bir litre. Bu, evet, bu araç çok yakıyor gibi gözükebilir. Ancak bu fiyat, aracın fiyatı yedi yüz kırk beş bin T L ve dört çeker sistemi var. Bu dört çeker sistemine göre bu aracın on bir on iki litrelerde yakması çok da normal açıkçası. Çünkü ben de yine B-Max'tan bahsedeceğim ama B-Max bile on litre yakıyorken bu büyüklükteki bir aracın on bir on iki litrelerde yakması gayet normal ki bu yine çok sert kullanımlarda bu araçta on dört litreleri bile görebilirsiniz. Ama normal kullanımlarda çok fazla basmadığınız zaman on on bir litrelerde bu araç yakıyor. Ama dediğim gibi çok bastığınızda üç dört litre birden hemen artabiliyor. Evet, bu aracın dezavantajı gibi gözükebilir yakıt konusu. Ancak genişliği, büyüklüğü, fiyatı, e, açısından da avantajları mevcut. Gerçekten Ford güzel bir araç, sağlam bir araç, sağlam kaliteli bir araca güvenli bir şekilde bindiğinizi fark ediyorsunuz. Videoyu bitirmeden önce bu araç şu anda yüz kırk dokuz bin altı yüz kırk dört kilometrede, yedi yüz kırk beş bin T L fiyatıyla avantajları Çok fazla. Hem büyük olması, geniş aile aracı olması, hem yakıt konusu çok fazla yakıyor. Ama ben bu aracı alacağım, keyif amaçlı bineceğim, hafta sonu bineceğim. Geniş olsun, büyük olsun, ailece bineceğim, hafta sonları sadece gezmeye gideceğim, pikniğe gideceğim falan derseniz bu araç ideal. Ama ben her gün işe gideceğim, her gün bir yerlere gideceğim, oraya buraya gideceğim derseniz de birazcık ekonomiklikten çıkıyor. Ama yedi yüz elli bin T L vererek, yedi yüz kırk beş bin T L vererek on iki litrelerde yakmasını da göz ardı edebilirsiniz tabii ki. Bu da sizin seçiminiz olabilir. Anahtarsız çalıştırma, dört çeker sistemi, buradaki büyük ekranı, artılarını, eksilerini sizlere anlattım. Siz bu aracı satın alır mıydınız? Lütfen yorumlar yazın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenirseniz de çok sevinirim. Yorumlarda bekliyorum. Siz bu aracı satın alır mıydınız? Eğer satın almak isterseniz de sahibinden nokta com S M Otomotiv ilanlarından bu araca ulaşabilirsiniz. Yepyeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.